Selam arkadaşlar. Biz Aybüke ile A V M'ye gidiyoruz. Eğlence parkına gireceğiz. Ay, ay çok eğlenceli. Ay ay ay. Ay, ay düştü Aybüke. Kalk kalk. Kızım kalk. Acıdı mı bir yerin? Acıdı mı? Aybüke. Aybüke gel hadi oyuncak almaya girelim. Hadi gel bak burada çok güzel oyuncaklar var. Hadi gel Aybüke. Bak burada ne var? Hadi gel. Hadi gel. Sticker'ını buraya bırak Aybüke. Sticker'ını buraya bırak hadi. Hadi salla bakayım bunu. Oyna bakayım onunla. Güzel mi? Çok güzel değil mi? Aybüke gel gel. Aybüke. Ay bu bebekler çok güzel. Aybüke.
Aa bebek düştü. Minik bebek.
Aybüke, sence pembesi mi güzel yoksa kahverengi mi güzel?
Ee, bu güzel.
O mu güzel? Aybüke. Oyuncağı yerine takar mısın geri?
Satamıyorum.
Onu takamıyor musun? Ver ben takayım o zaman. Hadi gel.
Bir alalım değil mi?
Efendim?
Bunu bir alalım.
Tamam alalım onu biz. Başka ne alalım? Gel bakalım. Gel bakalım Aybüke neler var. Ay çok güzel. Hani pembesini almıştın? Efendim? Hadi pembesini bul o zaman. Tamam onu oraya koyalım. Pembesi nerede? Bak orada orada. Hayır hayır o beyaz. Bak orada yere düşmüş pembesi. Aybüke yere düşürmüşsün. Gördün mü? Hadi pembesini alalım. Bakayım pembesine. Güzel mi? Ne?
O bu güzel.
O mu güzel? Hadi gel o zaman onu alalım.
O da güzel.
Hayır bir tane alacaksın.
Bu da güzel.
Tamam o da güzel, pembesi de güzel. Hangisini istersin? Bence pembesi daha güzel. Bence pembesi güzel. Hadi o zaman beyazını geri yerine bırakalım. Hadi gel başka bir şeyler de bakalım. Bak bir sürü oyuncak var. Hadi gel bak Aybüke.
Bak ne buldum bak.
Ay Aybüke ben ne buldum? Aybüke bu ne böyle?
O yeşil.
Ne?
Yeşil o. Onu nereye koyalım?
Onu yerine koyalım. Gel almayalım mı bunu?
Bunu Annesini aldım.
Tamam hadi başka bir şeyler de alalım o zaman. Bunu yerine koyalım.
Aa, kutuda.
Sütükurun kalsın orada. Gidişte alacağız gel. Gel Aybüke. Aa bak burada arabalar var Aybüke. Kardeşin arabalar alalım mı? Hangi arabalardan alalım? Bak beyaz renk var. Sonra yeşil renk var. Bak mavi beyaz da var. Aybüke çok güzel arabalar var.
Diğer çocuklar alır götürür de belli olmaz.
Hadi gel Aybüke. Hadi gel Aybüke. Ay gel Aybüke gel gel.
Hayvan.
Bak kız oyuncakları burada. Gel gel buradayız. Aa, bunlar da çok güzel. Bunlar neymiş?
Anne. Anne.
Aybüke neredesin?
Hayır.
Neredesin sen?
Benim kedim nerede?
Kedinin arabada kaldı. Hadi gel.
Kedim nerede?
Aybüke bak bunlar da çok güzel. Bu ne Aybüke?
Onlar çok güzel. Onu yerine koyalım.
Beğenmedin mi? Neden beğenmedin mi Aybüke onları? Tamam o zaman gel. Hadi sütürünü al gel.
Aa bak.
Ne oldu?
Bebekler bebek gördün mü?
Bakalım bebeklere.
Bebekleri seviyorum.
Git bak bakayım sev bebekleri.
Ama bebek
O da emzik emiyor görüyor musun? Hey çıkarma emziğini ağlar. Hangisi güzel Aybüke bebeklerin?
güzel.
Başka?
Aa maması da var gördün mü?
Hangisi?
Maması da var.
Evet. Ama bak bunların maması yok. Bunlar mama emmeyi bırakmış.
Evet. Bu oturmamış. Bak emziği de var.
Evet. Emziği de var onun.
Ağzından çıkarmamış.
Evet.
Bak bu balon da var. Emziği de var. Gördün mü?
Gördüm.
Bak emziği de var.
Onun emziği ne renk?
Ha?
Onun emziği ne renk Aybüke?
Onun emziği.
Evet.
Benim mi?
Ne renk onun emziği? Verme verme istemiyor. Aha verdin.
Evet istiyor gördün mü?
Gördüm istiyor.
Panda nerede?
Ha gel onunkini de verelim bak. Sen oyuncağı çok mu sevdin? Hadi gel. Hadi gel sticker'ını al gidelim. Hadi gel başka oyuncaklar da bakalım.
Bak oyuncak da.
Hadi gel başka. Ay Aybüke. Burada çok güzel ayıcıklar var.
Burada çok güzel ayıcıklar var. Gelir misin?
Köpek balığı var arkamda.
Efendim?
Köpek balığı var arkamda.
Ne var arkamda?
Köpek balığı.
Ay kocaman. Çok güzel değil mi köpek balığı?
Çok güzel. Onlar ne bakayım?
Onlar ne bakalım? Alabilir misin onları?
Bunlar?
Aldım.
O ne?
Bakayım neymiş o?
Top.
Evet top ama bu şişmemiş bir top.
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Hadi gel başka şeylere de bakalım.
Bu ne?
O ne? O neymiş?
Oyuncak.
Aa Aybüke bak bu zil. Zil çalıyor.
Ben yapayım mı?
Sen de yap bakalım. Gördün mü zil çalıyor.
Evet.
Aybüke bu ayıcıklar nasıl peki?
Bak. Harika, çok güzel. Bak evini çizmiş. Bak açılıyor.
Ne takılıyor?
Bu açılıyor.
Evet.
Gördün mü? Anne. Gördün mü? Oraya bak.
Hadi gel. Hadi gel Aybüke. Ay Aybüke burada ne var? Bak ben ne buldum. <gasps>
Neredesin?
Aybüke sen neredesin? Ben ne buldum? Aybüke cadı olmuşsun bakalım.
Sen.
Bakayım sana. Cadı oldu Aybüke. Hadi gel takalım, güzel takalım ama. Güzel takamadık, şimdi güzel takalım.
Geldi.
Bir bak bakayım bana. Takmak istemiyor musun?
Dinozor.
Hadi ver bana o zaman. Sevmedin mi onu?
Dinozor kafa.
Hadi gel. Ne var?
Dinozor kafa.
Ben dinozorlardan çok korkarım.
Hayır korkma. Seni ısırmaz dinozorlar.
Efendim?
Korkma. Isırmazsın.
Ya beni ısırırsa dino...
Köpek değil.
Ben köpekten de korkarım. Köpekler ya beni ısırırsa?
Köpek ısırmaz. Bunu seviyor mu?
O neymiş? Aa ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ki.
Bu. Aa, onu seviyor musun?
Evet bak bu çok tatlı. Bunu sevdim işte.
Sen onu seviyor musun? Gördün mü?
Hadi oyna. Hadi oyna. Hadi gel müzik açalım. Gel müzik açalım oynayalım. Hadi gel. Oyna hadi. Hadi git oyna. Hadi gel başka şeyler bakalım. Hadi gel başka şeyler bakalım. Aa, Aybüke. Kardeşine araba bakalım mı?
Isırmaz değil mi?
Efendim?
Isırmaz seni. Köpek ısırmaz seni değil mi?
Evet, köpek beni ısırmaz, sen çünkü beni korursun değil mi?
Evet.
Hadi gel.
Ben seni tutarım.
Skuterını ver bana, skuterını ben taşıyayım. Hadi skuterına bin öyle gel.
Aa bebekler var. Burada bebekler var.
Güzel. Bebe bebekleri sevdin mi?
Bakayım güzel mi? Bakayım güzel mi?
Güzel.
Hadi gel, hadi gel bakalım. Ben turun ben turuncusunu sevdim.
Turuncusu mu?
Evet. Ben turuncu.
Bak bebek gidiyor.
Bakayım. Yüzünü göster bana. Çok güzel.
Bak bizim de bebeği.
Ha, pembesi de çok güzelmiş ama ben pembesini de beğendim. Pembesine de bakalım mı?
Pembesini de bakalım.
Hadi bak orada orada pembesi. Pembe mavi. Gördün mü?
Gördüm. O ne?
O ne? O Barbie.
O ne bakayım? O da bak beni. Bebek buldum.
Hadi gel. Hadi gel başka şeyler bakalım. Hadi gel. Aa Aybüke bak burada neler var. Aybüke. Neredesin? Yaramaz kız nereye kaçtın? Seni bulamıyorum. Aybüke.
Buradayım.
Neredesin sen?
Seni korkuttum.
Ne yaptın?
Seni korkuttum.
Ben çok korktum. Neden korkuttun beni? Çitlenmek. Hamburger var. Gel hamburger yiyelim Aybüke. Aybüke.
Gördün mü?
Bak bak burada ne var?
Ona saldırıyor.
Ben hamburger yiyeceğim. Sen onlara bak, tamam mı? Al. Aybüke al bunu. Al bunu Aybüke. Tamam, almayacak mısın? Tamam. Yemezsen yeme. Aç kal o zaman. Hadi gel.
Onu baktı.
Ona baktık.
Ama gel.
Az önce ben sana söyledim, sen bakmadın hamburgere. Hadi ye biraz hamburger. Hadi karnını doyur.
Sen ye.
Hadi otur oraya, karnını doyur. Otur oraya.
Sen ye.
Hadi ye onu ye.
Sen ye.
Ben mi yiyeyim? Tamam. Çok güzelmiş.
Evet.
Hadi yedim.
Bak bir tane binecek köpek var.
Ne var?
Bir tane binecek köpek.
Evet, köpek var.
Bak. Ona tacı var mı?
Efendim?
Ona tacı var mı? Yok mu?
Yok.
Onda evet.
Almışlar onun tacını. Kim almış Aybüke?
Çocuklar onu yapacak.
Çocuklar mı almış tacını?
Evet.
Aybüke sen süt kurunu ne yaptın? Bana bak.
Evet.
Hadi git süt kurunu bul. Hadi git süt kurunu bul Aybüke. Süt kurunu ya başka çocuklar almışsa?
Uzun Çocuklar almamış.
Almamış mı çocuklar?
Evet.
Hadi ona bin. Hadi bin oyuncak bakalım. Daha çok oyuncaklar var. <gasps> Aybüke Barbie'lere bakar mısın? Hangi Barbie güzel? Ben Barbie'leri çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Evet. Onlar ne?
Onlar oyuncak.
Oyuncak. Aybüke bak burada da sticker var.
Burada da mı sıkı?
Bak orada da sticker var.
Gördüm. Aa, bebek gibi, bebek gibi o değil mi?
Evet.
Anne!
Annen nerede?
Annem nerede?
Annen saklanmış. Hadi gel anneni bulalım.
Tamam.
Hadi gel.
Annem saklamış.
Aa gel gel Aybüke. Aybüke burada çok güzel arabalar var. Kardeşin araba almak istemez misin?
İşte.
Bak kamyonlar var. Çok güzel.
Bak araba.
Ne var orada?
Burada arabalar da var.
Orada da arabalar var.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Araba.
Araba, küçük araba. Bak küçük araba. Ay çok tatlı, ördekli hem de. Efendim?
Aa bak. Bak onu diziyor. Ama.
Hii, dinozoru eline mi soktun?
Dinozor elimi sığmaz.
Ya elini ısırırsa Aybüke?
Bak dinozor.
Aa ben bu arabaları da çok beğendim. Ayaz alalım mı bu arabalardan Aybüke?
Evet.
Hangisini alalım?
Bak onları diziyor.
Hangisi?
Bu ne?
O ne? O dinozor.
O ne?
O da dinozor.
Dinozor değil.
Ne peki o?
Adam.
Ne?
Bu adam değil mi?
Evet adammış o. Ben görememişim.
Aa, bak o da adam. Bak bir sürü oyuncak buldum. O ne?
Ne?
O uçak.
Neymiş Aybüke o? Bana bak bakalım.
Uçak. Orada bir şey var.
Nerede?
Orada abi var.
Ay gel oradan gidelim, gel gel. Hii, Aybüke bu çok korkunç. Aybüke baksana buna. Aybüke ben bundan çok korktum.
Tamam. Onda korkmazsın değil mi?
Hayır ondan korkmam. O çok tatlı değil mi? E ben çok sevdim onu.
O bebek gibi.
Ne gibi?
O bebek gibi.
Evet o bebek gibi.
Bir akınca ağlıyor.
Ne yapıyor?
Bir, bir akınca ağlıyor değil mi?
Evet bırakınca ağlıyor. Bırakma tamam mı onu hiç?
Tamam. Bak.
Abi alıyor, gördün mü?
Ne yapıyor?
Abi alıyor.
Hii, bebeği onun içine atalım mı?
Hayır.
Hadi atalım atalım.
Korkar.
Ne olur?
Korkar onda.
Korkar mı onun içinde bebek?
Evet.
Hadi gel bırakalım bakalım, belki korkmaz. Hadi gel onun içine bırakalım bebeği.
Korkar ya.
Korkar mı?
Onu koyalım mı?
Neye koyalım?
Bu o küçük gibi sığmıyor değil mi?
O ona sığmaz ki.
Bu ona sığar değil mi?
Neye sığar?
Bu da ona da sığmıyor. Onu sığar mı peki? Ona da sığmıyor değil mi?
Evet, ona da sığmıyor.
Sığmıyor bence.
Evet.
Ona da sığmıyor.
Aa bak burada küçük küçük oyuncaklar var senin evindekiler gibi.
Ama büyük kurtarım onu.
Bak Aybüke, burada küçük küçük oyuncaklar var. Senin evinde de var ya bunlardan.
Evet.
Güzel değiller mi?
Güzel.
Aa Aybüke bak burada da büyük arabalar var.
O bebek gibi değil mi?
Çok güzel. Bak ayıcık binmiş bu arabalara.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Bak kaplumbağa yiyor.
Aa kaplumbağa mı yiyor arabayı?
Evet.
Ama kaplumbağa yiyemez ki arabayı.
Yemek. Bak ona da sığmıyor.
Ona da sığmaz. Aa ayaklarını ısırdı ama onun. Hadi Aybüke gel. Hadi Aybüke gel. Başka oyna oyuncaklar bakalım. <gasps> Ben bunu çok beğendim.
O bebek, o bebek gibi. Onu evimize götürelim mi?
Efendim?
Onu evimize götürelim mi?
Tamam, onu evimize götürelim. Kimin olsun peki o?
Bizim olsun. O bebek için.
Efendim bana bak.
O bebek için değil mi?
Aybüke bana da bunu alır mısın? Ben de bunu çok beğendim.
Tamam.
Bana da alır mısın onu? Ben de onu beğendim.
Onun babasını gidelim.
Efendim?
Bunu bakalım mı? Gel. Gel gel.
Neye bakalım?
Onu bakalım mı?
<gasps> Aybüke bak burada ne var? Ay o da çok güzel.
Aka onu bak.
Aybüke sana bir şey söyleyeceğim.
O da resmi yok ki.
Aybüke bir bana bakar mısın? Bir bana bakar mısın? Aybüke bunların parasını kim verecek?
Çalışmıyor. Onu o bak arkanda ne var?
Ne var? Aa bu ne?
Adam. Bu da ne?
Ne?
Adam değil mi? O da adam. İçinde ne yapıyor? İçinde ne yapıyor?
Ne yapıyor içinde o onun?
İçinde ayaklarını çıkarmaya çalışıyor.
Ayaklarını çıkarmaya mı çalışıyor?
Evet.
Ayakları orada kalmış.
Aybüke sana bir şey söyleyeceğim. Bunların parasını kim verecek?
Abi verecek.
Kim?
Abi verecek onu, onların parası.
Hangi abi verecek peki onların parasını?
Buna bakar mısın? Ona bakar mısın?
Hadi baktım ona, nasıl? Nasıl Aybüke o? Aa bak burada köpekler var Aybüke.
Köpeklerden korkarsın.
Ben korkarım köpeklerden. Ha!
Evet.
Bu çok güzel. Bunu da Ayaz'a alalım mı?
Evet. Köpeklerden korkma.
Ne, neden köpekler bana bir şey yapmaz mı?
Tamam mı? Evet. Köpekler bir şey yapmaz.
Yapmıyor mu köpekler bir şey?
Evet.
Sen seviyor musun köpekleri?
Evet. Bir tane daha köpek buldum.
Hangisi daha güzel peki?
O da güzel, o da güzel. Değil mi?
Evet, ikisi de çok tatlı. Onları yerine koyayım, vedalaşalım. O ayıcıyı al evimize götürelim. Hadi ayıcıyı al evimize götürelim.
Bunu da sana
Evet, onu da ben alayım. Hadi bay bay yap.
baba yapacağız.